Toplantımız her zaman olduğu gibi sizlerin sorularıyla başlayacağız.
Commence avec, euh, par les questions.
Ee, ancak sizden ricam e, yorum katmadan sorularınızı sorarsanız sevinirim.
Et je vous sans ajouter des commentaires, poser des questions parce qu'il y a participation et il y a
Çünkü çok katılım var. Süreyi de kısıtlı bir şekilde e, kullanalım. Herkese de soru sorma hakkını tanıyalım. Ekonomik kullanma adına teşekkür ediyorum. Telefonlarımızı sessize aldıysak ilk soruyla başlayabiliriz. Buyurun.
Si, si vous êtes prêt, on peut commencer avec la, la première question.
Buyurun.
Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Öncelikle hoş geldi, başarılar diliyorum.
D'abord, bienvenue à Trabzon, je vous souhaite du succès.
Kendisi Türk futboluna gelmiş şu ana kadarki en değerli oyuncu konumunda.
Tu, tu es le joueur le plus plus, euh, plus expert, plus cher qui est arrivé dans notre pays.
Bu konu hakkında bilgisi var mı? Bununla ilgili bir şey söylemek ister mi? Çünkü beklentiler inanılmaz yüksek kendisinden.
Qu'est-ce, qu'est-ce que vous voulez dire quelque chose? Parce que euh, les attentes, il y a beaucoup des attentes. Parce que tu es le plus, plus cher qui est arrivé euh,
Merci. Euh, d'abord, euh, remercier euh, le club de Trabzonspor
Öncelikle Trabzonspor Kulübü'ne teşekkür etmek istiyorum.
pour la confiance qui, qui, qui m'accorde pour cette saison.
Bu sezon bana vermiş oldukları bana e, güvenden dolayı.
J'aimerais aussi remercier les supporters pour, pour l'accueil qui m'ont, qui m'ont, qui m'ont fait euh, hier.
Ayrıca dün bana gö- e, göstermiş oldukları hoş karşılamadan dolayı taraftarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum.
Et maintenant, comme il a dit, euh, je sais qu'il y a beaucoup d'attentes au- autour de moi.
Ee, evet, söylemiş olduğunuz gibi benden beklentilerin çok yüksek olduğunun farkındayım.
Et euh, je sais que maintenant, il faudra aussi euh, répondre aussi sur le terrain par de, de bonnes performances avec l'équipe.
Ee, ve buna verilecek en iyi yanıtın sahada topla, e, ekip arkadaşlarımla beraber, e, topla beraber, oyunumuzla beraber en iyi verilen gelecek yanıtın öyle olacağını inanıyorum.
Evet. Başka soru? Buyurun.
Biz de tekrar hoş geldin diyelim, hayırlı olsun diyelim.
Bienvenue à Trabzon. Et je vous question bonne chance.
Geçtiğimiz sezon sanıyorum e, zaman zaman forvet mevkiinde de oynadı.
La saison dernière, de temps en temps, tu as joué
Hocayla görüştü mü? Nerede oynamayı ister, kendini en iyi nerede hissetmeyi e, rahat hissediyor?
en attaquant. J'ai, j'ai parlé, j'ai parlé avec le coach.
Bir de Trabzonspor'a gelmek için e, en çok onu ikna eden sözler ne oldu?
Et quelle position tu préfères? Et c'était quelle parole était importante avant de venir ici?
Takım ve e, oyuncular, diğer takım arkadaşlar hakkındaki bilgi edindi mi gelmeden önce?
Est-ce que tu as demandé l'information concernant Trabzon, concernant le club?
D'abord, euh, c'est sûr qu'il y a eu un plan aussi avec, euh, avec le coach.
Ee, elbette e, ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, a- hocayla ilgili bir e, plan yaptık, evet.
Je suis un joueur qui peut jouer euh, un peu partout au niveau de, de l'attaque.
Ben ben e, hücum bölgesinde her pozisyonda oynayabilen bir oyuncuyum.
Comme vous l'avez dit, euh, la saison passée, j'ai joué aussi en numéro euh, neuf.
Be- e, sizin e, de söylemiş olduğunuz gibi geçen sezon e, farklı pozisyonlarda da dokuzda da oynadım.
Et j'ai joué aussi en tant que numéro dix.
on numara pozisyonunda da oynadım.
Mais euh, mon poste euh, préférentiel est, est le poste de- d'ailier droit. De ailier droit.
Ama ama benim pozisyonum, e, tercih ettiğim pozisyonum tabii ki e, sağ açık. Sağ kanat oyuncusu.
Maintenant, effectivement, euh, avec euh, le coach, on, on sait où, euh, je sais ce qu'il attend, ce qu'il attend de moi.
E, şu andaki antrenörümüzün de benden ne beklediğini biliyorum tam olarak.
Maintenant, euh, il faudra, comme j'ai dit, euh, être euh, positif et euh, être performant pour aider un maximum euh, l'équipe.
E, ancak size şunu söylemek istiyorum. Şu an e, pozitif olmamız ve e, ekibimize, ekime yardımcı olabilmek için çalışmam e, gerekiyor. Gerektiğini söylemem gerekiyor.
Pepe'ye hoş geldin diyoruz.
Bienvenue, Pepe.
Ee, Pepe hazır mı?
Est-ce que, est-ce que vous êtes prêt?
Beşiktaş maçında oynayabilecek durumda mı?
Est-ce que vous êtes capable de jouer contre Beşiktaş?
D'abord, euh, ça fait euh, quatre, quatre mois que que j'ai pas joué un match
E, ilk olarak şunu söylemeliyim. E, dört aydır maç oynamadım.
à cause de, de la blessure que j'ai eue au niveau du, du genou.
E, dizimde yaşadığım bir sakatlıktan dolayı.
Mais euh, ça fait depuis euh, maintenant euh, un bon mois que je fais une grosse préparation de mon côté.
Ama e, benim açımdan e, bakacak olursak çok iyi bir hazırlık süreci geçirdim.
Et euh, ça fait maintenant euh, dix jours que j'avais repris avec euh, l'équipe d'Arsenal.
Ekip personel. E, on gündür de bireysel e, ekibimle çalışma yapıyorum.
Mais euh, c'est bien normal que je manque un peu de rythme, que je manque un peu de rythme
Birazcık e, ritim yakalamam gerekiyor.
pour jouer, euh, pour débuter le match contre, contre Beşiktaş.
Beşiktaş'a karşı oynayacağımız bu maçta başlangıç yapabilmem için sadece biraz ritim kazanmam gerektiğini söyleyebilirim.
Mais c'est pas moi qui, qui décide encore une fois.
Ama yine de şunu söylemem gerekiyor ki buna karar verecek olan kişi ben değilim.
Tout va dépendre du choix du coach. S'il veut m'utiliser un maximum ou pas, j'essaierai de, de répondre et aider un maximum l'équipe.
Ee, tabii ki buna karar verecek olan kişi, benden faydalanmaya karar verecek olan kişi hocamızdır. Eğer benden faydalanmaya karar verirse elimden geleni yaparım. Yoksa da e, takımın arkasında yer alarak, yanında yer alarak e, onlara yardımcı olmak için elimden geleni yaparım.
Evet. Burada var mı? Buyurun.
Serkan için hoş geldin. Trabzon şehri hakkında hiç araştırma yaptım.
Est-ce que tu connais, est-ce que vous avez, est-ce que vous avez, est-ce que vous connaissez quelque chose concernant euh, la ville de Trabzon?
Şehirle ilgili neler söyler?
D'abord, personnellement, euh, je connais pas spécialement la ville de, de Trabzonspor.
Ee, şahsen e, Trabzon şehriyle alakalı çok detaylı bir şey bilmiyorum.
Mais j'ai des amis qui ont, qui ont, qui ont joué euh, à Trabzon,
Ama burada Trabzon'da oynamış olan arkadaşlarım var.
qui m'ont beaucoup parlé de, de la ville et, et en bien.
Ee, burada şehirle e, Bu arkadaşlarım bana şehirden hakkında da bahsettiler.
Et depuis que, que je viens d'arriver, depuis, depuis hier soir, j'ai pas été dé- déçu de, de la ville.
Ve dün akşam daha geldim. Dolayısıyla şehri görme çok şansım olmadı.
Evet. Buyurun Ali Kemal Bey.
Şimdi Trabzonspor kendisi için farklı bir kulüp, farklı bir yapı.
Trabzonspor est un club différent pour toi, dans un système différent.
Trabzonspor'da neleri başararak bundan sonraki futbol hayatına yönlenmeyi düşünüyor?
Quel est votre objectif ici?
Trabzonspor'da neler ortaya koymayı?
Qu'est-ce que vous voulez réussir ici? Et, et ensuite, qu'est-ce que vous voulez faire après? Ici et après.
D'abord, euh, je sais que Trabzon est un, est, est un club euh, différent,
Trabzon, Trabzonspor'un farklı bir kulüp olduğunu biliyorum.
beaucoup sur, euh, sur euh, les- l'esprit euh, familial.
Aile ruhuyla alakalı çok fazla şey barındırıyor.
Maintenant, je sais que c'est un object, c'est un club qui a, qui a de, de grands objectifs,
Ve büyük hedefleri olan bir kulüp.
comme le titre, euh, comme le titre qui, qui- qu'ils ont gagné en, en deux mille vingt.
Ve bunun iki yıl evvel e, kazanılmış olan e, şampiyonlukta olduğu gibi
Essayer de, de, de revenir à ce niveau-là justement cette année.
bu sezonda o seviyeye tekrardan geri dönmemiz gerektiğini, oraya geri dönmeye çalışacağını biliyorum.
On sait qu'on aura beaucoup de travail avec, euh, avec le coach de l'équipe
E, hocamızla ve ekiple beraber çok çalışmamız gerektiğini biliyorum.
pour justement répondre à re- re- ré- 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 réitérer euh, ce titre en deux mille vingt.
Bu iki bin yirmide kazanılmış olan e, şampiyonluğu tekrardan o seviyeye ulaşabilmemiz için tekrardan çok çalışmamız gerektiğini biliyorum. Bunun için çok yol kat etmemiz gerekiyor.
Et je- et j'espère que cette année, on, on- on arrivera à, à gagner de, des nombreux titres avec euh, ce club.
Ve umarım e, bu, bu takımla beraber bu sezonda e, birçok başarı kazanırız aynı şekilde.
Evet.
Evet, İngiltere'de oyunu daha çok az boşluk bularak oynayabiliyordun.
En Angleterre, il n'y avait pas assez de place pour jouer, mais ici en Turquie, on joue un jeu de transition.
Türkiye Ligi'nde daha çok e, geçiş üzerine kurulu bir oyun oynanıyor. Bu daha çok Lille'de aldığın role çok benziyor.
C'est un jeu que tu jouais à Lille.
Tüm bunları birleştirince Trabzonspor
Mhm.
En mélangeant tout,
taraftarının saha içerisinde nasıl bir Pepe bekliyor?
euh, comment vous allez jouer ici? Qu'est-ce qu'on doit attendre de vous concernant toutes les informations, l'espace en, en France, l'espace en Angleterre ici?
Mhm. Ah. Euh, c'est vrai que le jeu de transition, euh, c'est l'une de mes qualités premières.
Benim e, evet söylediğiniz üzere geçiş oyunu benim e, oyun kaliteme uygun bir oyun.
Là où j'ai été le plus performant, comme il a dit, euh, au- au- avec le club de, de Lille.
E, söylemiş olduğunuz üzere Lille kulübüyle de e, en perf- en iyi performans gösterdiğim e, E, oyun stili de oydu.
Et comme il a dit, c'est vrai qu'en en, en Première Ligue, je l'ai, je l'ai un peu perdu. C'était, on a le niveau du, le niveau de jeu, le style de jeu a, a, a plus changé en Première Ligue.
E, tabii ki Premier Lig'de oynanan oyun tarzının da e, değişikliğinin benim üzerimde et- e, oyun stilim üzerindeki etkisi var. Bunu da kabul ediyorum, evet.
Et comme, euh, comme il a aussi souligné, euh, c'est vrai que le championnat turc est beaucoup basé sur, sur la transition, comme il a dit.
Ve sizin de altını çizdiğiniz üzere Türkiye Ligi e, daha çok geçiş oyununa odaklanan bir oyun, oyun stiliyle oynanıyor.
Donc c'est, c'est, c'est sûr que pour moi, si c'est un championnat basé sur la transition, c'est sûr que, que ça pourrait me convenir aussi.
E, söylemiş, e, söylediğiniz gibi bu bana çok uyacak bir e, oyun tarzı olacak ve Türkiye Ligi de bu, buna çok müsait bir lig olacak benim açımdan.
Haber T S nokta com Ali Çiçek. Türkiye'de başka takımlarla da ismi anıldı.
En Turquie, il y avait des quelques, quelques équipes qui voulaient réaliser ton transfert, mais Trabzonspor a choisi Trabzonspor.
Daha önce böyle bir görüşme gerçekleşti mi? Gerçekleştiyse Trabzonspor'u tercih etmesindeki en önemli etken neydi?
C'est vrai que, comme vous l'avez euh, souligné dans la presse, il y avait beaucoup de, de, de clubs turcs qui étaient, euh, qui étaient sur moi.
Ee, basında da, Türk basında da yer aldığı gibi benimle ilgilenen e, başka Türk takımları da vardı.
Mais euh, ce qui a fait la différence
Ama farkı yaratan şey
avec euh, Trabzon,
Trabzon'da ile ilgili farkı yaratan şey
c'est que le, le président, le vice-président et le coach,
başkan, as başkan ve an, an, antrenörle alakalıydı.
mais le vice-président spécialement s'est, s'est déplacé
Ve e, özellikle as başkanımız e, bu konuyla alakalı e, seyahat etti, yolculuk etti.
directement pour, pour, pour me voir et voir mes représentants,
Beni beni görmek ve e, benimle görüşme yapabilmek için.
pour m'expliquer un peu euh, le projet, euh, le projet du club.
Kulüple, kulübün projesini izah edebilmek için, açıklayabilmek için özellikle geldi.
Et concrètement, euh, quand il...
Bana e, projeyi, kulübün sahip olduğu bu projeyi açıkladıktan sonra
C'est, euh, c'est quelque chose qui m'a, qui m'a plu directement et que j'ai pas pu refuser.
ve e, bu direkt bana hitap eden bir şeydi ve bunu reddedemezdim.
Buyurun.
Ee, Kendisine iyi şanslar diliyorum.
Je vous souhaite de bonne chance
Ee, Turgay Beşgül adım.
pour l'entraîneur.
Ee, Benim iki sorum var.
J'ai des questions à poser.
Ee, Birincisi, e, takım içerisinde veya çevresinde arkadaşlarınca veya takımda Nicolas, Pepe ya da Nico hangi adı kullanıyor?
La, la première question, dans l'équipe ou autour de l'équipe, mm-hmm. Quel nom vous utilisez dans l'équipe?
Ee, İkinci soru da e,
Quel quoi?
Quel nom vous, vous
Trabzonspor
Numéro?
préférez? Quel nom, nom?
uzun yıllardır hiçbir futbolcuyu Bir yıllık sözleşme yapmadık.
Nicolas ou Pepe? Quel nom vous préférez? Depuis longtemps, Trabzonspor n'a jamais signé un contrat euh, pour une saison.
Ee, genelde bir yıllık kiralık oyuncular tercih ediyor. Ama Pepe ile bir yıllık
Si c'est un contrat pour une saison, on fait des joueurs euh, avec.
sözleşme yaptık. Bunu kendi mi istedi, kulüp mü istedi, yoksa e, kendi istediyse bu bir yıllık tercihi neden?
Donc, qui a choisi cette option? C'est toi ou c'est le club? Ou si, si c'était quoi qui, qui a choisi qui met un contrat d'une saison? C'est quoi? C'est quoi les raisons?
C'est, c'est, c'est par rapport au contrat de une saison.
Teşekkür ederim.
Hmm?
C'est par rapport au contrat de un an.
Contrat.
Ah bon, euh, euh,
D'abord, la première question concernant le nom que tu préfères, vous préférez.
ouais, ouais. D'abord, euh, je préfère euh, qu'on m'appelle euh, Pépé.
Ee, söyle, söylediğiniz üzere ben Pepe ismini tercih ediyorum öncelikle.
Ensuite, euh, concernant la, la question,
Daha sonra ikinci ikinci e, sesim geliyor. Daha sonra ikinci soruya gelecek olursak,
euh, ça a été un accord commun. Un accord commun.
bu karşılıklı bir anlaşmaydı.
Et euh, c'est sûr qu'un contrat de, de un an, c'est court.
Tabii ki bir yıllık bir sözleşmenin kısa olduğu ke- kesin.
Mais avec euh, les représentants, on a d'abord euh, fait une vision sur le court terme. Sur le court terme.
E, lakin e, ben ve temsilcilerim e, kısa vadeli bir e, plan yaptık bu konuda.
Avant, pourquoi pas parler du long terme.
Uzun dönemle ilgili projelerimizden başlamadan veya adım atmadan evvel kısa vadeli bir proje yaptık ve bunu tercih ettik.
Yani bundan şunu anlıyorum.
Ça signifie quoi?
Bunun devamı gelebilir mi?
Est-ce qu'on peut, est-ce qu'on peut,
Duruma göre. Bunu mu söylemek istedim?
euh, par rapport à la situation, est-ce qu'on peut, ça, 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 ça peut changer? Est-ce qu'on peut prolonger? Est-ce qu'on peut...
Ouais. Oui, c'est pour ça que, comme j'ai dit, euh, d'abord, on est focalisé d'abord sur le, sur le court terme.
Ee, elbette ama öncelikle kısa vadede bunu bir görmemiz ve netleştirmemiz gerekiyor.
Et pourquoi pas, comme il a dit, euh, tout peut arriver, donc euh, ça peut changer.
Ee, ve sizin söylemiş olduğunuz gibi e, her şey olabilir, bu da olabilir, neden olmasın?
Osman Şıkı, Birlik Haber Ajansı. Öncelikle başarılar diliyorum.
Je vous souhaite bonne chance.
Ee, Kendisi gibi Premier Lig'de e, uzun yıllar oynamış, başarılı olmuş Sturridge, Bosingwa, Malouda, Marco Marin gibi oyuncular e, da yine kendisi gibi e, büyük ses getirerek Trabzonspor'a katıldılar ama Trabzonspor tarihinde çok fazla iz bırakamadılar.
Sturridge, Bosingwa, Malouda, qui, Marco Marin, des joueurs, des joueurs qui, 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 qui ont joué en Angleterre, ils sont, ils sont venus à Trabzon, mais, mais ils ne pouvaient pas laisser un remarque dans, dans l'histoire.
Pepe bu konuda bir baskı hissediyor mu?
Est-ce que, qu'est-ce que tu penses?
Bu kadar coşkuyla karşılanması, taraftar tarafından istenmesi, camia tarafından istenmesi açısından bir baskı hissediyor mu?
Est-ce que les, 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 les supporters euh, qui ont accueilli euh, très affectueusement, euh, ça, ça crée aucune pression sur les épaules, sur tes épaules?
Kendisinden beklentiler açısından.
Pas les supporters.
L'accueil et les, les attentes, parce qu'il y avait des, des autres joueurs qui sont venus en Angleterre, des Angleterre, mais ils ne pouvaient pas, ils pouvaient pas faire une histoire euh, décisive. À cause de ça, ça, ça crée sur tes épaules une, une pression.
Est-ce que ça crée une pression? D'abord, euh, comme j'ai dit, euh, l'accueil des supporters était incroyable.
Daha evvel söylemiş olduğum gibi taraftarlarımızın karşılaması e, inanılmazdı.
C'est sûr que, que ça met euh, beaucoup de pression.
Elbette benim üzerimde bir çok fazla baskı yaratabilecek bir şey bu.
Mais justement, pour moi, ce genre de pression,
Ama bu benim sadece e, e, bir, bir günlük bir ilk, ilk günün baskısı diyebilirim.
je m'en sers comme une force.
Çünkü bu baskı beni itekledik, itekledikçe
Parce qu'avoir la, la, l'amour des supporters
e, bu e, taraftarların aşkına, sevgisine dönüşecek bir şeydir.
peut que me pousser à me battre pour ce maillot.
Ve e, ve bu da beni bu forma için savaşmaya e, itecek şey olacaktır.
Evet, başka soru arkadaşlar varsa alabilirim. Buyurun.
Salih Gazetesi. Arsenal tarihin en pahalı transferlerinden bir tanesiydi ve Arsenal Lig'de çok iyi başlamıştı.
Tu es l'un des transferts plus chers dans l'histoire dans Arsenal.
Ancak devamında ne iyi, ne iyi gitmedi onun için.
Tu as, bien commencé là, mais qu'est-ce qui s'est passé là?
İngiltere kariyerini merak ediyorum. Orada geçen günler nasıl anlatmak ister?
J'aimerais savoir euh, ton histoire en Angleterre.
Euh, c'est sûr que euh, la première saison euh, s'est bien passée,
Ee, elbette ki ilk sezonum iyi geçti.
avec euh, un, bon, un temps d'adaptation aussi qui était un peu compliqué.
Ee, iyi bir e, adaptasyondan sonra birazcık durumlar karmaşıklaşmaya başladı.
Mais qu'au final, euh, cette première saison euh, m'a beaucoup servi,
Belki de şunu diyebilirim, e, bu birinci sezon bana çok e, hizmet etti, bana fayda, fayda, fayda sağladı.
m'a forgé aussi un, un, un mental.
Beni e, mental olarak biraz zorladı diyebilirim.
Et on a, on a aussi réussi à, à gagner un titre euh, cette première saison.
Ve bu birinci sezonda bir başarı elde ettik. Bir e, şa- e, kupa kazandık.
Ensuite, la deuxième saison s'est s'est mieux passée
E, ikinci, daha sonrasındaki ikinci sezonumda ise daha iyi geçti.
au niveau euh, statistique ou adaptation.
Adaptasyon ve e, istatistik e, açısından çok çok daha iyi geçti.
J'ai été euh, beaucoup plus performant.
Daha iyi performans sergiledim.
Ensuite, euh, cette troisième saison a été un peu plus compliquée,
Ama üçüncü sezon birazcık karmaşık geçti.
où il fallait aussi euh, respecter les, les choix du coach.
E, ve bu sezon boyunca antrenörün tercihine e, saygı duymam gerekiyordu.
Mais c'est quelque chose aussi qui m'a qui m'a beaucoup euh, servi euh, mentalement,
E, bu da aynı şekilde bana mental açıdan çok e, hizmet eden, bana fayda sağlayan bir e, durumdu.
parce que ne pas jouer, c'est c'est quelque chose qui est, qui est assez compliqué.
Aa, oynamamış olmak bir oyuncu açısından zaten yeteri kadar komplike ve zor bir durumdur.
Et euh, c'était comme ça euh, jusqu'à la fin de la saison.
Ve sezon sonuna kadar da böyle geçti.
Dû à la quatrième saison où j'ai euh, j'ai euh, été prêté,
E, dördüncü e, sezonumda ise e, zaten kiralandım.
où euh, ça s'est bien passé euh, au tout début,
Ve başlangıçla iyi geçti diyebilirim.
jus- jusqu'à jusqu'à la, la mi-saison
Sezon ortasına kadar iyi geçti.
où j'ai où, où j'ai eu euh, ma, ma blessure
E, ve bu sezon ortasında da ne yazık ki sakatlığım gerçekleşti.
qui a ensuite compliqué les, les choses.
Ve bu sakatlık da daha sonrasında e, olayları karmaşık hale getirmeye başladı.
Voilà le parcours que j'ai eu. Voilà le parcours que j'ai eu juste de Arsenal jusqu'à maintenant euh, Trabzon.
E, gördüğünüz üzere Arsenal'daydım ve şu anda da Trabzonspor'dayım.
Evet. Buyurun.
Ee, Günebakış Gazetesi Ezgi Ak. Ee, Kendisi Trabzonspor taraftarlarını en heyecanlandıran transferlerden birisi oldu.
Les Trabzonspor supporters sont très contents d'avoir
Taraftarların ondan isteklerini az çok tahmin edebiliyordu. Fakat artık yıldız bir oyuncusu olarak Trabzonspor'un Bordo Mavili taraftarlara net bir mesajı olur mu?
d'avoir un joueur comme toi. Est-ce que, est-ce que, est-ce que tu as un, un message clair pour les supporters? Est-ce que tu veux dire quelque chose pour les supporters?
Mm. Mhm.
Un message clair, évident.
Oui. D'abord, euh, dire aux supporters que, que je les remercie pour, euh, pour ce qu'ils m'ont ce qu'ils m'ont donné à l'aéroport hier.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Taraftarlarımıza dün bana havalimanındaki karşılamalarından ve bana olan tavırlarından dolayı çok teşekkür etmek istiyorum.
Je les appelle à, à venir euh, au match contre Beşiktaş ce week-end
Onlara, onlara, onlara Beşiktaş maçında inşallah bir e, dönüşümle, gelişimle beraber bir e, yanıt verebilirim. Güzel bir teşekkür edebilirim.
pour, euh, pour nous donner de la force, justement, nous encourager
Ve onlara bizi destekledikleri için, e, bu destekleri için güç e, verebilirim.
à remporter ce match.
Ve bunu da maçı kazanarak yapabiliriz.
Buyurun.
Nurgül Günaydın, Futbol Arena. Ben ikinci sorumu e, takım kendisiyle birlikte Trabzonspor son dönemlerde dördüncü transferini gerçekleştirdi.
Je vais poser ma deuxième question. Trabzonspor a réalisé quatrième transfert de la saison.
Diğer takım arkadaşlar hakkında bir araştırma yaptı mı?
Est-ce que tu as fait une recherche des autres transferts?
Tanıdığı, tanıdığı oyuncular var mı? Ve Türk futbolu hakkında neler düşünüyor?
Est-ce que, est-ce qu'il y a des joueurs que tu connais? Et que pense, que, que tu, qu'est-ce que tu penses concernant, concernant le, à propos de, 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 de la Ligue, le, la Ligue turque?
Süper Lig'de e, nasıl bir e, oyun sistemi var? Bununla ilgili bir fikri var mı? Türk takımlarıyla alakalı neler düşünüyor?
Deux questions. Est-ce que tu as fait une recherche concernant tes coéquipiers, tes, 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 de, de niveau transfert?
Mhm.
Et qu'est-ce que tu penses concernant euh, la Ligue?
D'abord, euh, je, je connaissais quand même euh, quelques joueurs du, de l'équipe,
E, el, elbette e, takımdaki bazı oyuncuları tanıyorum.
dont un même qui a joué aussi en, en Ligue un.
Lig birde, e, Fransa Ligi'nde de beraber oynadığım oyuncular bunlar.
Donc, euh, je c'est sûr que je connais pas tout le monde, mais euh, euh, je connais quelques joueurs de, de l'équipe. Mais je vais prendre le temps maintenant de- d'apprendre à les connaître.
E, elbette takımdaki herkesi tanıyamam e, ama e, bu da iyi bir şey çünkü e, şimdi e, vakit harcayarak onları tanımaya çalışabilirim.
Le championnat? Maintenant, euh, le championnat turc maintenant est, est en, est en grande évolution.
E, şu an Türk Ligi çok büyük bir e, geçişim, e, dönüşüm değiş geçiriyor.
On l'a vu avec euh, les clubs qui euh, recrutent euh, des grands noms.
E, bunu çok büyük isimler transfer eden ekiplerden anlayabiliyoruz.
Donc, euh, c'est sûr que euh, cette saison sera un, un championnat assez relevé.
Ve bu sezon e, çok e, ligin seviyesinin çok yükseğe çıkacağını görebiliriz.
Evet. Başka?
Ee, geçtiğimiz sezon kendisi de bahsetti.
La saison dernière, comme, comme tu as dit, tu as eu des blessures.
Ee, uzun süreli sakatlıklar yaşadı. Özellikle ikinci devreden sonra. Bu mental olarak kendisini nasıl zorladı? Ee, çünkü o dribling ve hızla, hızıyla onu biliyoruz.
Parce que euh, ça crée un effet sur toi, c'est cette force oh, et ta vitesse, c'est c'est la plus importante chose pour toi.
Ee, fiziksel olarak hızında ve kondisyonunda azalmaya bir sebebiyet verdi mi? Bunu sormak istedim.
Et ça, ta vitesse a diminué ou est-ce qu'il n'y a aucun change euh, avec ta vitesse?
Si, à cause de ma blessure,
Si tu, tu as, oui, ta, ta blessure, est-ce qu'il
ça m'a diminué. Euh, tout d'abord, euh, la blessure, ma blessure m'a, m'a, m'a pas diminué physiquement.
Öncelik, öncelikle şunu söylemeliyim. E, benim sakatlığım fiziksel açıdan herhangi bir e, bende bir azalmaya yaratmadı.
C'est sûr que quand on est éloigné des terrains, quand on est écarté des terrains,
E, tabii ki sahadan sahadan çıktığınızda,
on perd, on perd euh, du rythme.
e, sahadan uzaklaştığınızda e, ritim kaybedersiniz. Bu, bu kesin bir bilgidir.
Mais euh, maintenant, en reprenant les entraînements,
Ama şu anda antrenmanlara yeniden başlıyoruz.
le principal sera de reprendre du rythme
Ve ilk önceliğimiz tekrardan ritmi yakalamak olacak.
pour arriver à jouer quatre-vingt-dix minutes sur un terrain.
E, doksan dakika sahada kalabilmem için aynı ritmi yakalamak olacaktır şu anki önceliğimiz.
Evet. Buyurun Ali Kemal Bey.
Az önce kendi ifadesiyle dört aylık sakatlığı nedeniyle oynamadığını, hazır hale gelmeye çalıştığını söyledi.
Tu as répondu à la question. Tu tu pouvais pas jouer le match, tu prépares tu essayes d'être prêt
Doktor raporları veya kendi
pour jouer.
Contre Beşiktaş.
Anatomik yapısını tanıması nedeniyle bu dört aylık süreçten sonra takıma ne zaman katılabilir?
Après la blessure.
Bu hafta Beşiktaş maçıyla bile katılacağını söylüyor ama fizik yapısı olarak buna hazır mı?
Selon, selon le médecin, selon les, les professionnels, est-ce que vous êtes prêt physiquement de, de jouer cette semaine? Selon le, le médecin et, et le, le docteur, il pense quoi? Est-ce que vous êtes prêt, selon, selon le médecin, est-ce que vous êtes prêt à jouer?
Ouais. Euh, c'est sûr que, euh, on aura une discussion avec euh, le staff
Elbette teknik ekiple bu konuyla alakalı bir e, konuşma gerçekleştireceğiz.
parce que c'est pas moi qui, euh, qui décide euh, si je dois jouer ou pas.
E, çünkü oynamalı mıyım ya da oynamamalıyım, buna ben karar vermiyorum.
L'avis médical est, est, euh, est plus important,
Tabii ki de e, medik, e, sağlık ekibinin görü- e, görüşü de çok çok önemli.
mais c'est sûr que, que je suis apte à, à jouer.
Ama
Apte à jouer. Oui.
e, ama tabii ki şu kesin ki ben oynamaya hazırım.
Evet. Başka soru yoksa bitireceğiz. Teşekkür ediyoruz. Katıl. Ha, buyurun. Son soru.
Ee, daha önce Trabzonspor'da e, beş altı tane fil dişi sahilli oyuncu forma giydi.
Une dernière question. Il y avait des joueurs qui sont venus de, de, de Ivoirien.
Didier Zokora, Süleymane
Mhm.
Il prend les, les, les noms de ces joueurs.
Bamba, Gervinho, Edward Kouassi, en son Philippe Gbamin.
Mhm.
E, mutlaka e, tanıdıkları vardır onların içerisinde.
Bien sûr, il y a des joueurs que vous connaissez.
En azından bir e, fikir alışverişi, görüş alışverişinde bulundu mu e, bu oyunculardan herhangi biriyle?
Vous connaissez. Est-ce que vous avez échangé des idées avec ces joueurs-là?
Est-ce que j'ai?
Est-ce que vous avez échangé des idées avant de venir ici?
Ah, ouais. Euh, comme il a dit,
Ee, söylediğiniz gibi hepsini tanıyorum.
je les connais tous, mais il y a euh, Kouassi,
Kouassi.
avec qui j'ai euh, plus de d'affinité, c'est mon ami.
Ee, en, en çok yakınlık, yakınlığım olan da Kouassi.
Donc, euh, il m'a vraiment euh, parlé en bien
Ee, bana gerçekten e, bu konuda çok iyi e, konuştu, çok iyi fikir verdi.
du, du, du club,
Kulüple ilgili, şeke- şehirle alakalı, buradaki şehir, şehrimizle alakalı.
de la ville, de la vie ici. Il m'a dit que des, euh, que des bonnes choses concernant euh, la ville.
Şehirle ilgili sadece iyi şeylerden bahsediyor. Yani iyi şeyler söyleyebildi.
Donc, ça a été aussi plus facile pour moi de, de venir ici.
Ee, ve benim için de buraya gelmek, burayı se- seçmek daha kolay oldu böylelikle.
Evet, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Pepe'ye teşekkür ediyoruz.
Non.
Görüşmek üzere arkadaşlar antrenman on yedide.
Je leur dis que je les remercie d'être venus.
Ee, hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyor.
Merci.
Teşekkürler.